Depremden sonra ciddi bir artış var. Depremden sonraki görüşmelerin sayısı yaklaşık 2030. Yani ciddi bir rakam bu Hatay YEDAM olarak. Tek merkezden hizmet veriyoruz. Yani Hatay'ın tek merkezi burası. Bundan dolayı yoğunluk çok fazla. 2030 kişiyle görüşülmüş bugüne kadar. Destek verilmiş ve takipleri devam ediyor şu anda. Atölye zaten tedavinin, yani bu bağımlılıkla tedavinin bir parçası da atölyelerdeki çalışmalar. Bu çalışmaları da arkadaşlarımız Halk Eğitim Merkezi ile işbirliği halinde çeşitli resim faaliyetleri, mozaik faaliyetleri, buna benzer serbest zaman aktiviteleriyle bağımlılıktan kurtarmaya çalışılıyor. Çünkü bağımlılıktan kurtulmanın çarelerinden bir tanesi de boş zamanlarınızı değerlendirmek. Danışanlarımız geldiği zaman sosyal çalışmacılarla yaklaşık yarım saat, psikologlarımızla da bir saat çalışmaktadırlar. Ve ihtiyaca göre, taleplerine göre de atölye çalışmalarımız da devam etmektedir. Bizim en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi de danışanlarımızın gizliliği. Yani bu arkadaşlarımızın ben kimler olduğunu ben bile bilmiyorum şu anda. Yeşilay İl Başkanıyım ama ben bile bilmiyorum. Zaten bilmek de istemiyorum. Ama gizlilik esastır. Yani hiçbir şekilde bir fotoğraf, bir görüşmenin bir yere sızması mümkün değil.
Burada bağımlılık alanında, 5 bağımlılık alanında bunlar alkol, madde, kumar, teknoloji ve tütün olmak üzere destek almak isteyen herkese ayaktan bir şekilde psikososyal destek hizmeti sunuyoruz. Deprem süreci sonrasında aslında psikososyal destek alınması gerektiği bir nokta vardı ve burada bizler de bunun eğitimini alarak, özellikle psikologlarımız bunun eğitimini alarak psikososyal bir destek hizmeti sundu aslında kişilere ve bu bağlamda bize ulaşan 70 üzerindeki kişiye bizler psikososyal destek hizmeti yürüttük. Ve aynı zamanda o kişilerle yine bir merkezimizin faaliyeti olan atölye faaliyetini de devam ettirdik ve kişiler burada vakit geçirebildi aslında.